Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes 2021 MyClub'da top açılımları yapacağız. Yeni kampanyalar geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen çok fazla uzatmadan bir detaylara göz gezdirelim. Özel temsilciler ve görüyorsunuz Manchester City ikonları sahnede arkadaşlar ama bizleri cezbedecek veyahut da bu ikili için ne yazık ki coin harcamayı değecek veyahut da ürün satın alacak kadar bence kendi şahsi fikrim değerli değiller. Niçin diyeceksiniz? Kaleci Shay Given. Hemen özelliklerine bir bakalım. 23 seviyeye kadar çıkıyor ama bence elinizde Shay Given'dan önce nice nice kaleciler vardır tahmin ediyorum. Ve Gareth Barry zannediyorum ilk defa ikon olarak geliyor arkadaşlar. Bir DOS oyuncusu. O da 24 seviyeye kadar çıkıyor ama dediğim gibi bu efsaneyi, bu ikonu bulmak için çok fazla çaba sarf etmenizi veyahut da coin almanızı veya harcamanıza değecek bir özelliğini hiç göremiyorum. O yüzden bence de elinizde Patrick Vieira'lar, işte Rijkaard'lar ya da normal haftanın kartlarından gelen oyuncular varsa bence onları bunu çıkarsanız bile, tek kalemde bile çıkarsanız bence Barry'i oynatmayacağınız maçlar daha fazla olacaktır. Haftanın oyuncularına bir bakalım. Zaten biz de buradan top açılımı yapacağız. Burada da Karim Benzema, Thiago Silva, Morata, Partey, Gareth Bale, Alario, Consigli, Malinowski, Feddal, Tello ve Vloet'i görüyoruz. Burada da bizi çok cezbedecek isimler yok ama kim çıkarsa keyifli olur. Benzema olabilir. Thiago Silva yaşı ilerledi ama alternatif stoperlerden biri olur. Morata, elimde çok ofansif oyuncu var. Belki işlerinde en çok işime yarayan isimler Partey ile Gareth Bale olabilir arkadaşlar. Ki Dost'ta gerçekten ihtiyacım olan isimler olarak görünüyor. Bale de kanatta iş yapacaktır. Çok fazla uzatmayalım. Top açılımımızı yapalım. 3 tane oyuncu açacağız ve daha sonrasında top açılımımızı sonlandırmış olacağız. Haydi bakalım. İlk topta İtalya'ya götürdü bizi. İtalya'dan karşımıza çıkan bir siyah top ve Juventus'tan arkadaşlar kim geldi? Alvaro Morata geldi arkadaşlar. Yani alternatif oyunculardan biri olur. Fullemeye değer mi? Fırsatçı golcü özelliği var. Zaten özelliklerine de şimdi bakmış oluruz sizlerle beraber. Seviyesi bakıyoruz hemen 22'ye kadar çıkıyor. Ofansif farkındalığı, top kontrolü, bitiricilik, kafa vuruşu full olduktan sonra daha iyi olabilir. Hızı fena değil. O da full olduktan sonra iyi bir noktaya gelebilir. Dayanıklılığı ve fiziksel temasla dediğim gibi muhtemelen 80'lerde, 88'lere veya 89'lara çıkacaktır. Full olduğu zaman diyelim. Ve Morata'yı kadroya dahil ettik arkadaşlar. İlk top açılımında. İkinci top açılımını yapalım ve bakalım karşımıza kim çıkacak. Onu da görelim. İnşallah Partey ya da Gareth Bale'dan birini bulabiliriz. Gerçekten bizim için Önemli olarak isimlerden biri. Portekiz'e götürdü bizi. Muhtemelen bir sarı top mu diyecektim ama siyah top geldi ama bizi çok memnun edecek isimlerden biri olmayacaktır. Bir bek ya da stoper Feddal geldi arkadaşlar. O da 86 overall'da bir stoper. Aynı zamanda sol bek oynama özelliği var. Yok edici oyun tarzı. 31 yaşında 1.90 boyunda bir stoperden bahsediyoruz. Hemen bir oyuncu ayrıntılarına bakalım. 25 seviyeye kadar çıkıyor. Kafa 89, defansif farkındalığı, agresifliği fena değil, dayanıklılığı fena değil, fiziksel temas fena değil. Hani yüksek çıkışta geldiği zaman değerlendirilecek isimlerden biri olabilir belki ama fullemeye değecek mi hiç zannetmiyorum. Feddal'ı da kadroya dahil etmiş olduk. Son top açılımımızı da yapalım. Daha sonrasında da bir kadromuza göz gezdiririz ve videomuzu sonlandırmış oluruz arkadaşlar. Hadi bir Partey ya da Gareth Bale. Premier Lig'den kim gelecek? Gareth Bale gelecek arkadaşlar. Bu iyi oldu işte. Gareth Bale'i bulduk. Tottenham'da gerçekten hayat buldu tekrar. Geçen hafta galibiyet golünü getiren golü attık ki bu hafta gelmesinin sebebi zaten bu. Ve Gareth Bale da çok ofansif yönde her bölgede oynayabilen bir isim. Bence fullemeye değecek isimlerden biridir arkadaşlar. Bir de onun ayrıntılarına bir bakalım. Hemen detayları görelim. 23 seviyeye kadar çıkıyor. Gayet iyi özellikleri var. Dayanıklılığı haricinde tabii ki. 90 dakikaya çıkaracak düzeyde bir oyuncu olmayacaktır Gareth Bale. Onu da kadroya dahil etmiş olduk. Morata'yı bulduk, Bale'ı bulduk, Feddal'ı bulduk. Kötü mü? Keşke Partey'i bulsaydık ama bence kötü bir top açılımı olmadı. Sizlere de kimler çıktı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kadrom bu şekilde ama bu ilk 11'im değişkenlik gösteriyor. Dayanıklılık harcamamak için. Mbappe'ler, Ronaldo'lar, burada alternatif oyuncuları görüyoruz. Bu hafta düşüşte gelmişti. Allah'tan tekrar yükselişe geçmiş. Salah'ı kullanacağım. Kadroda düşüşte olan isimler var mı başka, ona bir bakayım. Elimdeki oyunculardan düşüşte olan kimse yok. Bu iyi oldu. Gerçekten iyi bir hafta olabilir bizler adına diyelim arkadaşlar. Bu arada kaleciyi görmüş oldum. Hemen değiştirelim. Bu hafta çok fazla şans vermeyeceğiz De Gea'ya demek ki. Elimizde Neuer var. Onun dışında bir kaleci de şu an itibariyle ekranda göremiyorum. Belki gözden kaçırmış olabilir. Ter Stegen var, Alisson var. Onları da değerlendirmiş olacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz pes yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.